Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu akşam sizlerle birlikte iki renkli çok güzel bir çalışma yapacağız. İster çocuk, ister erkek, isterseniz kadın örgülerinde uygulayabileceğiniz bir model olacak. Bu örnekte özellikle keskin renkler kendini net olarak gösteriyor arkadaşlar. Yani daha böyle pastel yerine birbirine bağıran renkler daha hoş duruyor. Benim de kahve tonum, koyu bir kahvem ve açık bir grim var. İpim kalın olduğu için beş numara şiş tercih ettim uygulamada. E, bu modelin ilmek sayısı altı ve altının katları. Daha sonra sonuna bir tane ilmek ekleyeceğiz. Yine desene ait ve daha sonra iki adet kenar ilmeği. Ben de sizlere toplam üç desen uygulaması yapacağım. Bu yüzden yirmi bir tane ilmek atıyorum. Şişime e, Facebook sayfamda örneği gördüyseniz daha kalın yünlerle de örnek kendini çok daha net olarak gösteriyor ama orta kalınlıkta ideal oluyor. Tabii ki bebek yünleriyle de denemesini yaptım. Onlarla da güzel durdu arkadaşlar. Şimdi örnekteki ilmeklerimizi attıktan sonra tabii ki istediğiniz bir lastik uygulamasını yapabilirsiniz. Ama ben lastik uygulaması yapmayacağım diyorsanız ön yüzden ilmekleri attıktan sonra bir sıra düz olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Bu bizim e, lastik sıramız diyebiliriz. Bütün ilmeklerimizi attık ve bir sıra sadece, yani bir diş haroşa boyu olmayacak. Sadece bir sıra bütün ilmekleri düz olarak çalışıyoruz. Ve şişimizi çevirdiğimizde kullanmak istediğiniz açık renkli ipimizi takıyoruz ve örneğin birinci sırasına başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Şimdi bu ilk sıramız kolay. Bir tane düz örüyorum. İpimi arkada, ikincisini örmeden sağ şişimi alıyorum. Bu teknikle bütün ilmekleri öreceğiz. Bir tane düz ördüm. İpimi arkada, örmeden aldım. Bir düz örüyorum, örmeden alıyorum. Bir düz ördüm, örmeden aldım. Bir düz ördüm, Örmeden alıyorum. Yine bir düz. İpim hep arkada olacak. Örmeden aldım. Yine bir düz. Örmeden al. Bir düz. Örmeden al. Bir ilmek düz. Örmeden aldım. Ve kenar ilmeğinden önce bir tane düz ile bitiyor. Artı bir ilmeğimiz bizim burada işimize yarıyor. Başlangıcı nasılsa sonu o şekilde olacak. Kenar ilmeğimi de düz örerek ön yüzdeki örneğimin birinci sırasını tamamlayıp tersine dönüyorum örneğimin ikinci sırasına. Şimdi tersinde de aynı tekniği yapacağız. Fakat, e, tersinde olduğumuz için ipimizi sadece öne bırakacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. İpimi öne bıraktım, örmeden aldım. Yani ördüklerimizi öreceğiz, örmediklerimizi tekrar örmeden sağ şişimize alacağız. Bir düz, bir örme, bir düz, ipimi öne bırakıyorum, örme, bir düz, ipimi bıraktım, örmeden aldım, ipimi arkaya alıp düz örüyorum, bıraktım ve örmeden alıyorum. Tersi hep bu teknikle çalışılacak. Hangi ipimizle ilmeklerimizi ördüysek onları düz olarak öreceğiz. Örmeden aldıklarımızı tekrar örmeden alıyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde kenar ilmeğimi örüyorum ve ikinci sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Üçüncü sıraya asıl örnek kurulumuna gelmeden önce de sizlere çalıştığımız parçayı göstereceğiz. Bakın şöyle bir tane kutucuk desenimiz toplam altı ilmekten oluşuyor. Kaç tane kutucuk istiyorsanız altı ve altının katlarında bu şekilde ilmek sayımızı atıyoruz. Ben de sizlere zor bir örnek değil ama daha pratik anlayabilmeniz açısından altının katlarındaki açılımını bahsedeceğim. O yüzden siz de dilerseniz böyle bir kenara not alıp bu şekilde örneği daha rahat bir uygulama yapabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü sıra ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi kahverengi ipimizle alıyoruz. Örmeden alıyorum. Şimdi altı ilmek demiştim sizlere. Bu sırada altı tane ilmeği nasıl öreceğim? Şimdi öncelikle iki tanesini düz olarak örüyorum. Haroşa örgüleri düzden oluşturuyoruz. Örnekte bir ve iki. Üçüncü ilmeğe geldiğimde bunu örmeden sağ şişime aldım ve kalan üç tanesini yine düz örüyorum. bir, iki, üç. altı ilmeğin açılımı bu şekilde. Şimdi aynısını ikinci desene tekrarlayacağız. Ben böyle örüyorum. Bakın bir düz, ikincisi düz, üçüncüsünü örmeden aldım. dört düz, beşinci düz ve altıncısı yine düz. Üçüncü desene geçiyorum. Yine Bir düz, iki düz, üçüncüyü örmeden aldım. Dördüncü, beşinci ve altıncı ilmeğim düz. Burada tek bir ilmeğiniz kalacak her kenar ilmeğinden önce. Şimdi buradaki kenar ilmeğimizi sürekli ördüğümüz için daha simetrik bir görüntü olsun diye buradaki ilmeğimizi normal düz olarak öreceğiz ve en son kenar ilmeğimi de örüp ön yüzdeki sıramı tamamlıyorum. Dördüncü sırayı, daha doğrusu tersini bir kez daha göstereceğim. Şimdi kahverengi ipimle ördüğüm ilmeklerimi tekrar düz olarak örüyorum. Örmediğim ilmeklerimi ipimi öne bırakıp örmeden sağ şişime alıyorum. Tersi hep bu teknikle ilerleyeceğiz. Hangi renkle örüyorsak önde ördüğümüz ilmekleri yine arkasında düz olarak çalışacağız ki haroşamız oluşsun. Örmeden aldıklarımızı aynı şekilde örmeden alıp ilerleteceğiz. Örneğimiz sadece ön yüzden kuruluyor. Tersinden kurulmuş ilmekleri bu şekilde çalışıyoruz. Yine iki düzüm ve en son kenar ilmeğimi örüp dördüncü sıramı da tamamlıyorum. Dediğim gibi tersini göstermeyelim. Ön yüzden devam edelim. Beşinci sıramda gri olan ipimi alıyorum. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıp örneğimi kurmaya başlıyorum. Bir düz ördüm. İkinciyi örmeden aldım. Yine üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi bu ilmekleri bu teknikle uygulayacağım beşinci sıramda. Biri ör, bir düz ördüm, ikiyi örmedim. üç, dört, beş ve altıyı düz ördüm. Bir daha tekrarlıyoruz. Bakın. Birinci ilmeği düz örüyorum. altı ilmeğin açılımını diyorum. İkincisini örmeden aldım. Üçüncüsü, dördüncüsü, beşinci ve altıncısını düz ördüm. Sonda dediğim gibi bir ilmeğimiz kalıyor. Bunu düz olarak ördük. En son kenar ilmeğimizi de örerek ön yüzdeki sıramızı tamamladık. Yine yedinci sıraya ön yüze geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kahverengi olan ipimle örneğe başlıyorum. Bu sırada altı ilmekli açılımı nasıl örüyoruz? Bakın. bir, iki düz. Üçüncüyü örmeden aldım. Dördüncüyü ördüm. Beşinciyi örmeden aldım ve altıncı ilmeğimi örüyorum. Yani altılı grubu bu şekilde çalışacağız. Sıra boyu aynı teknik.
bir ile ikiyi örüyorum. üçü örmedim. dördü düz ördüm. beşi örmeden aldım ve altıyı düz ördüm. Son örnek, bakın yine iki tanesini ördüm. Üçüncüyü örmeden aldım. dördü ördüm. beşi örmeden aldım. Altıncıyı ördükten sonra artı bir düzümü ördüm ve kenar ilmeğim. Geliyoruz yine ön yüze, dokuzuncu sıramız oluyor bu sıra. Yine gri ipimizle devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilk beş tanesini düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. altıncı ilmeğimi bu defa örmeden sağ şişime alıyorum. Aynı tekniğe ikinci desene geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz, altıncıyı örmeden aldım. Yine bir, iki, üç, dört, beş düz, altıncıyı örmeden aldım ve kenar ilmeğimden önceki bir düzüm ve kenar ilmeğimi örerek dokuzuncu sıramı ön yüzden tamamlıyorum ve ön yüzde örneğin on birinci sırasına kahverengi ipimle son sıramı çalışıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıra bir, iki, üç, dört tanesini düz örüyorum. Beşinciyi örmeden aldım ve altıncıyı düz örüyorum. Son sıramdaki açılım bu şekilde ilerleyecek. Yine bir, iki, üç, dört düz ördüm. beşi örmeden aldım ve altıncıyı düz ördüm. Devamında yine bir, iki, üç, dört düz, örmeden aldım. Altıncıyı düz ördüm. Kenar ilmeğimden önceki bir ilmeğim, onu düz örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de örerek ön yüzdeki örneğimin son sırasını çalışarak bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Tersi hep aynı teknikle çalışılıyor. Ön yüze geldiğimizde buradan sonra yine örneğin buradaki ilk sırasına geliyoruz. Yine gri ipimizle uygulamasını tekrar edeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
İpimi arkaya attım. Kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeği düz olarak örüp ikincisini örmeden alıyorum ve devamında aynı tekniği uyguluyorum. Bir düz örmeden al. Bir düz örmeden al. Bir düz örmeden al. Bir düz, ipimi arkada örmeden alıyorum. Bakın grilere denk gelmesi gerekiyor. Örmeden aldım. Bir düz örmeden aldım. Bir düz örmeden aldım. Bir düz örmeden alıp tekrar bir düz ve kenar ilmeğimiz. Bakın böylelikle birinci sırayı da sizlerle birlikte tekrar etmiş oluyoruz. Örneğimiz bu on iki sıranın tekrarı şeklinde ortaya çıkıyor ve böyle bir güzellik oluşuyor arkadaşlar. Bu modeli istediğiniz her alanda rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ben burada şişimi biraz ince tuttum. Ee, yani orta kalınlıkta bir yünü kesinlikle böyle, e, örnekte ördüğüm gibi beş numarayla örmem gerekiyordu. Ben sanırım, e, dört numarayla çalıştım. Biraz daha sert oldu. Bu örnek gerçekten kalın ipte inanılmaz güzel duruyor. Ama elinizde olan her yünlerle de çalışabilirsiniz. Özellikle, e, hırkalarda inanılmaz güzel bir görüntüsü olacak. Tabii ki anlatım benden, uygulaması sizden. E, her akşam olduğu gibi yeni örneklerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Sizler de kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.